Karanlık oluyor ama yine de bir size bir beşlik göstereyim arkadaş.
Şu koca bir al Osman. Bak Ali abi.
Bu arkadaşımızın arabası alengelli, hem de çok alengelli B M W'den. Gaz pedalı, fren pedalı. Bunu hep eliyle kullanıyor, ayağını kullanmadan. Bu B M W böyle gidiyor beş otuz. Arkadaşımız Yozgatlı. Böyle arabasıyla geliyor. Benim Köksal'ım.
Gel Ali abi sana göstereyim şöyle.
Oo, tekerlerin de yanıyor Köksal.
Sağ ol. Eyvallah. Ali abi sana şöyle göstereyim ha.
Bakın bunu. Ha.
Şunu çektiğin zaman
Aha. Gaza basıyorum.
gaz pedalı iniyor.
Hı hı.
İleri gittiğin zaman fren pedalı.
Ha, ileri gidince frene basıyor.
İleri gidince fren, çekince gaz.
Gidince gaza basıyor. Oo, yani bir koldan hepsi.
Olay budur. Bir kollar hepsi vites otomatik.
Tamam zaten otomatiğe takıyorsun, ondan sonra bunu yukarı çekiyorsun, gaza basıyorsun.
El fren ta ki Türkiye kadar gidiyor anasını satayım.
Vay, Yozgat'a kadar iyi.
Yozgat'a kadar gidiyor.
<laughs> Çayıralan'a kadar gidiyor böyle beş otuzuna.
Aynen öyle. Kurbanlar olurum sana. Çek.
Gaza basınca böyle.
Heh. İleri gittikçe zaman fren.
İleri itince fren. Ne güzel. Ayağa hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
B M W güzel. B M W mi yaptı bunu?
B M W yaptı bunu. Ki bunu sen kendi elinle ayağına da kullanabilirsin.
Helal olsun. Türkiye'deki arkadaşlar da görsün de kopyalasınlar. Böyle bir çubuk geliyor fren pedalından. Bir de gaz pedalından. Aha böyle.
Çatal gibi, çatal gibi.
Ha, çatal gibi bir şey.
Heh.
Buraları böyle.
İyice güzel çek bak görsünler vatandaşlarımız.
Bak burada oynama. Dur şöyle az geri git.
Dur. Ha, gel Ali abim.
Sen bir az geri çık.
Aşağı yukarısını çek.
Ha böyle. Buradan oynamalı böyle bir şey yapmışlar. Acayip olmuş bu beş otuz. Yani elinle şundan sür bunu.
Mehmet abi görüyor musun? Osman.
Ne güzel.
Sind drin, glaube ich.
Böyle gidiyor. Otomatiğe tak. Ondan sonra tek elinle buradan, sol elinle ileri geri, yani fren, gaz. Başka bir şey lazım değil zaten.
Aşağı çek, aşağı çek iyice.
Otomatik arabadan zaten başka bir şey değil. Karanlık ya, gece olmuyor tam.
Işık yetiyor.
Aha böyle yapmışlar, pedala bağlamışlar.
Nein, es war drin.
Ha, bunlar böyle cıvatalar.
Arabayı sen mi kullanıyorsun abi?
Ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum.
Böyle içki içtin.
He?
Ama sen ich langsam eins, zwei var lan.
Ne?
İçki içtin.
Osman.
Gaz pedalına böyle geliyor. Yani güzel bir çubukla tam yani şey yapıyor. Ayak kullanmadan B M W'yi kullanabiliyorsunuz. Bu da bir beş otuz işte böyle.
Sen frenden mi bu kadar?
Yozgatlımızın.